Şimdi gel gelelim. Bize lazım olan ilimlerden birincisi lügat ilmiydi. Onu anladık niye lazım. İkincisi belagat ilmidir. Belagat ilmi ne işe yarar? Güzel soru. Ve ma alel rasul illel bela ayette geçiyor ya, elçiye düşen ancak tebliğdir. Tebliğ belagatin çokça yapılmış halidir. Aynı kökten türer. Bellaga yubelligu tebliğ oradan gelir. Çokça haber vermek demektir. Peygamberler de çokça tebliğ etmiş, çokça haber vermiştir ya. O yüzden tebliğ deniliyor. Belagat ilmi aslında bunun ilmidir. Yani bu kendini izah etmenin ilmidir. Ne işe yarar? Çok işe yarar. Kendini nasıl izah etmen o kadar çok değişkeni değiştirir ki şöyle düşün. Başka birisinin seni nasıl manipüle etmeye çalıştığını da anlarsın bu arada. O belagat ilmin gelişmişse adam seni manipüle mi etmeye çalışıyor yoksa hani sana bir şey mi anlatıyor? Adamın ağzının dom almasından Ömer diyeceğini anlarsın, öyle söyleyeyim. Bu yüzden çok lazımdır. Hatta şöyle düşün ne kadar elzem olduğunu. Dünyanın bütün merak ettiğimiz ilimleri bir adamın beyninde olsa. Ama adamın belagati bozuk olsa. Belagati bozuk adamın. Yani elma demesi gereken yere armut diyor. Adres soruyorsun, tamam mı? Aklındaki bilgi şurası, doğru biliyor aklında ama ağzından çıkan cümleler bizi bu tarafa sevk ediyor. Bu adam neye yarar şu andan itibaren? Belagati bozuksa hiçbir işe yaramaz. Dünyanın bütün ilimleri o adamın aklında olsa bile. Anlatabiliyor muyum ne kadar önemli?
Ki zarar verir.
Zarar veriyor zaten aynı o şekilde.